Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl yorumları açmayı göstereceğim. Mesela YouTube YouTube'a bir video attınız diyelim. Yo, bir baktınız yorumlar kapalı. Bunu nasıl düzeltebileceğinizi göstereceğim. Play Store'a giriyorsunuz. Buraya yo, YouTube Buraya YouTube Studio yazıyorsunuz. İlk baştakini yüklüyorsunuz. Yani bu YouTube Studio. Ben yükledim. Çok kullanışlı bir uygulama. Size de tavsiye ederim. Ben aça basayım. Şimdi buradayız. Daha fazlasını görüntüle. Şimdi <clears throat> benim hangisinde yorumlar kapalı? Hayatım böyle on numara yorumlar kapalı. Basıyorum. Buradaki kalem işaretine basıyorum. Burada diğer seçenekler var. Ona tıklıyorsunuz. Burada yorumlar var. Yorumlara tıklıyorsunuz. Burada bende uygunsuz olabilecek yorumları incelemek üzere beklet var. Ona onda kalmış ama tüm yorumlara izin vere tıklıyorsunuz. Sonra kayda basıyorsunuz. Bitti gitti. Görüşürüz. Bay bay. Bu videoda like atıp ve bana abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz. Bay bay.